Arkadaşlar ilk defa değil, Melon Playground çekmiyorum. Döner efsanesi oynayacağım bugün. Evet, şimdi girelim. Buna bak ya. Reklam çıkabilir. Çıkmadı, evet. Dur. Patates. Patates. <clears throat> Patates adım. Şu 6000 altına şunu almam lazım. Patates, otomatik patates şeyi. Onu alırsam işim bayağı kolaylaşır. Patates koy. Böyle. <clears throat> Yanlışlıkla bastım. Şöyle. Ya ben yanlışlıkla şey yaptım ya. Al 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 al. Dur, al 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 al. Oğlum patatesi ben boşuna mı aldım? Niye kimse almıyor? Hızlı doluyor bir de şey artık. İşim rahat oldu. Tek atıyor alarm şeyini. Pat pat. Bu arada ben dörtlü açtım. Öyle daha fazla para kazandım. Bu arada arkadaşlar ses olmadığı için zor oluyor biraz. Zor oluyor, zor. Bayağı oluyor. Ay kaçıyordu. Hastayım bu arada. Dur lan, ben niye vermiyorum bunu? Al al al. Al. Ya oğlum ben ne yapıyorum ya? Aklımı şaştım yemin. Böyle. Verelim.
Ayazdan ve sevgiden hiçbir şey yapmazdım. Ya ben niye verdim oğlum? Boşa bastım, yanlışlıkla basması verdim. Yani cevizli kek. Bakın burada cevizli kek. Ses kapalı şey yapamayabilir. Yani yanlışlıkla paraları alamayabilir. Hepsi de kocaman ya, baksana oğlum. Tırnaklara bak. Oğlum bu adam da fakir aslında. Şu soldaki adam da fakir aslında oğlum. Baksana. Yırtık yırtık. Moda mı oğlum o ne ya? Hı, hı. Bak, bak, bak. Ne ara doldu ya? Çok hızlı çünkü zaten en iyi şeyi aldım. En iyi kola makinesi. Ya oğlum şey koymayı unuttum. Nar ekşisi. Mor ekşisi. Neyse bir şey olmaz. Den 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 den. Pat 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 pat. Pat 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 pat. Şuna vereceğim ben. Amcaya vereceğim. Bilgecan dedi. Ağlama. Al. Al. Oh. Şunları toplayayım. Zaman bitti ya. Al. Al. Topladım. Tamam. Bayağı kazanmışım lan. Bindi. Kaç kazanmışım? Oy rekor. Vallahi rekor. Hep rekor.
Evet.
Oha 2355 rekor. 36 müşteriye şey yapmışım. Bir kere 40 yaptım. Ama parayı toplayamamışım.
Ya oğlum. Evet. Şunu alacağım. Bir bunlar kaldı. Kaç şey kalmış lan? 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5. O 5 tane şey kalmış. Ben nereden ya? Ben niye böyle konuşuyorum? 73. Evet. Başlayalım. Başlayalım. Pıt pıt pıt. At. At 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 at. At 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 at. Ta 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 ta. Veremedim. Ta. Hayvan hayvan oldu dedi. Ha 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 ha. Ya ya. Bir şey kalmadı. Saçma. Ben nerede? Ben cevizli kek diyeceğim. Cevizli kek. Üstünde ceviz var. Sabasına, soyuna, toprağına. Yapıyorum, bir tane istemiş. Arkadaşlar, ezan okunduğu için ezanın bitmesini bekledim. Ezan kaç dakika sürdü bilmiyorum ama ben bitirdim. Evet. Ben patates yerine şunu aldım. Evet, bunu aldım. Evet arkadaşlar, diğer bölümde hani tekrar oynamamı istiyorsanız like atın. Yani izleyebilirsiniz. Ben hiçbir şey istemiyorum. Hadi görüşürüz.